Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde buyuruyor. İnsanoğlu Allahu Zülcelal'i razı ederse, Allahu Zülcelal'i razı ederse ve Allah Azze ve Celle bu kişiye bir makam dilerse, onu bir makama çıkarmayı dilerse, o kişi de bu makama ibadetle çıkamıyorsa, ibadetle o makamlara yücelmesi mümkün değil ise, Allahu Zülcelal böyle bir durumda ona bir musibet veriyor, bir hastalık veriyor, o musibete karşı da diyor bir sabır veriyor ona, bir tevekkül veriyor, bir teslimiyet, bir sadakat. O kişi o sabırla o makama yüceliyor bir anda. İşte her musibeti bir helak gibi, bir bela gibi algılamamak lazım. Onda her zaman Allah Azze ve Celle'nin rahmetini dilemek, görmek lazım. Onda her zaman Allahu Zülcelal'in mağfiretini görmek ve onu bir fırsat olarak belki de değerlendirmek gerekir. Az önce ne diyordu? İnna lillah ve inna ileyhi raciun ile karşılayanlar, musibetlerini bu şekilde karşılayanlar, biz Allah'tan geldik ve ona döneceğiz. Bu teslimiyetle o musibeti karşılayanlara Allahu Zülcelal tarafından onlara bir mağfiret ve rahmet vardır buyuruyordu. Ve bunlar hidayete erdirilmiş kimselerdir buyuruyordu.